Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Golün ardından e, gol anonsunda e, Superstar e, is in Nef Stadium diyor. Superstar Nef Stadyumunda diyor. Kesinlikle katılıyorum. Neden? Bu yaşta Zaniolo'yu getirmek çok büyük bir başarı. Yani Icardi bir yıldız mıdır? Evet yıldızdır ama hani Paris Saint-Germain'de son dönemde forma şansı bulamıyordu. Mertens bir yıldız mıdır? Yıldızdır ama belli bir yaşta Napoli ile kontratı bitti geldi. Bu oyuncuların da gelmesi çok önemli. Ama bir süperstarlık noktasıysa şu an konumuz, bence o isim Zaniolo.
Şimdi e,
Belki de iddialı bir cümle. Katılmayanlar da olacaktır ama şahsi kanaati.
yok ilk ilk maçta ya biz yani katıl ülke katılır. Neden? Çünkü biz e, orantısız övgüyü zaten ülke olarak seviyoruz. Sıkıntı yok. Seninki de toplumda çok güzel bir karşılık bulacaktır. E, evet, hak eden bir performans sergiledi. Ben İtalya'dan geliyorum. Tartışmalar olmuş, gerginlikler olmuş. Gelmişsiniz, yıldızsınız, bir opsiyon olmuş. Galatasaray orada kupon transferi gibi transferi getirmiş. İlk maçta da size üç puan hediye etmiş. Şimdi bu, bu, bu
İki hazırlık maçında da golü ve asisti de var bu arada tabii.
asisti var. Şimdi hazır zaten.
Yani
Hırslı, bir şeyleri göstermek istiyor. Benim ilgilendiğim taraf bu golü atması Galatasaray'ın ve Zaniolo'nun başlangıç hikayesi açısından çok değerli. O ayrı ama sahada Melo gibi e, hakem diyaloglarında, rakip diyaloglarında Melo gibiydi mesela. Her pozisyonda maçı izlerken Zaniolo, Zaniolo topun başında, hakemin başında bir şeyler anlatıyor vesaire falan. Sanki yani böyle bir şey baktım, Melo'yu gördüm.
sahiplenmek mi?
Topla oynarken e, yıldız, dünya starı, topsuz alanda da Melo gibi takım oyuncusu hissiyatı uyandırdı bende.
Sahiplenme hissiyatı olabilir mi?
Tabii yani bunu mesela Galatasaray taraftarı bakarken ben olumlu bakıyorum.
Yani bu olumlu mu olumsuz mu bu yorumun?
En azından şöyle e, yani oyunun kuralları belli.
Ha, olumlu olarak bakıyorsun.
Hakem bir şey yaparsa, aksi bir şey olursa hakem konuşuyor, sahiplenmiş, oyuna giriyor, itiraz ediyor. Yani bir, bir kamera görüntülerini toparlayalım. Zaniolo'nun her pozisyonda hakemler, rakiple vesaire yani yaşıyor. O yüzden bir Melo benzetmesi yaptım. Bu da Galatasaray için avantaj. Neden avantaj? Yani oyuncu gelmiş ilk maçında daha neredeyim ben demeden e, çıkmış, golünü atıyor. Hocasıyla diyalog halinde, rakip takımı formayı benimsemiş, bir anda onunla ilgili angajmanlar üretiyor. E, bu da e, ne kadar başarı arzusunda olduğunu, kendisini göstermek istediğini, belki de bundan sonra yazılacak bir hikayesi var. O da ona öyle söylenmiştir. Galatasaray üzerinden bir transfer operasyonunun durağı da gözükebilir. Galatasaray'ın da kazanacağı bir formülize edilmiş bir şey de olabilir. O da bunu sonuna kadar gösteriyor. Galatasaray'ın e, bu hamlesinin çok doğru ve e, yerinde olduğunu söylemiştik. Bunu da görüyoruz.
Fatih Doğan.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'ın yıldızı Zaniolo'dan ayrılık açıklaması geldi.
Galatasaray'ın İtalyan yıldızı Zaniolo'nun sezon sonunda sarı kırmızılı takımdan ayrılacağı belirtiliyordu. Genç yıldız ayrılık iddiaları ile ilgili flash bir açıklama yaptı. Roma'nın yeni Totti'si, İtalyan Messi yakıştırmalarının yakın geçmişte yapıldı Zaniolo, Galatasaray kariyerine müthiş bir başlangıç yaptı. Galatasaray Kasımpaşa maçı sonrasında yemeğe giden Zaniolo, Galatasaray üzerine yapılan sohbette hemen sezon sonunda teklif beklemek ya da gitmek gibi bir düşüncem yok. Galatasaray'da önce şampiyonluk yaşamak, sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Bu nasıl bir atmosfer? Mancini ile görüştüğümde bahsetmişti. Ancak bu kadarı gerçekten çok farklı, kusursuzdu. Galatasaray taraftarı çok etkileyici, büyüleyiciydi diye anlattı. Yemekte Zaniolo'yu arayan Icardi takım arkadaşını Bebek Oteli'ne davet etti. Icardi önce Bebek Oteli'ne, ardından takımın da iki gün izinli olması nedeniyle gece kulübüne gideceğini söyledi. Zaniolo ise Icardi'nin bu davetine teşekkür edip katılmadı. Zaniolo'nun da dediği gibi Zaniolo'nun aklında ilk olarak ayrılık yok. Galatasaray'da en azından bir sezon daha geçirip Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek istiyor. Okan Buruk'un da Konyaspor planı hazır. otuz dört gün sonra Kasımpaşa maçıyla beraber ilk resmi maçını oynayan ve kazanan ama futboluyla da keyif vermeyen Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk zorlu Konyaspor karşılaşması öncesi dokunuş yapacak. Okan Buruk Kasımpaşa maçından farklı olarak kadroda üç değişikliğe gidecek. Başarılı teknik adam cezalı Nelson'un yerine Kaan Ayhan'ı ilk on birde sahaya sürecek. Okan Hoca kale ve savunma kurgusunda başka bir değişiklik yapmayacak. Kasımpaşa maçında ilk on birde başlayan Yunus ve Mata'nın bu kez tercih edilmeyeceği belirtildi. Tecrübeli teknik adamın bu iki ismin yerine Rashica ve Barış'la maça başlayıp fiziksel olarak henüz tam hazır olmayan Zaniolo'yu ikinci yarı sahaya sürmeyi düşündüğü bildirildi. Okan Buruk'un bunun dışında herhangi bir değişiklik yapmayı planlamadığı belirtildi. Galatasaray'da da göz kamaştıran değişim. Maç fazlasıyla en yakın takipçisi Fenerbahçe'ye dokuz puan fark atan Galatasaray, geçen sezon ligin aynı döneminde eksi beş avarajla on üçüncü sırada yer alıyordu. Emin adımlarla çifte şampiyonluk hedefi ilerleyen Galatasaray, geçen yılın aynı dönemlerinde tam anlamıyla bir kabus yaşıyordu. Burak Elmas ve Fatih Terim'in takımı gençleştirme projesi kapsamında yaptığı transferler tutmamış, Avrupa'daki başarıya rağmen ligde istenen sonuçlar bir türlü gelememişti. Kupada birincilik ekibi Denizli'ye yenilen Galatasaray, Terim'le yolları olaylı bir şekilde ayırmış, takımın başına İspanyol Domenech Torrent getirilmişti. Mini bir transfer operasyonu da Torrent'le yapılsa da takım toparlanamıyordu.
Bu sezon yirmi dördüncü haftası itibariyle Galatasaray on dokuz galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyetle elli bir gol atıp on yedi gol yedi. otuz dört avaraj ve altmış puanla zirvede yer alıyor. Maç fazlasıyla en yakın rakip Fenerbahçe'ye dokuz puan fark atan Aslan, ligde on dört hafta üst üste kazanarak Beşiktaş'ın altmış üç yıllık rekorunu da tarihe gömmeyi başardı. Dursun Özbek ve Erden Timur da teknik heyetle birlikte şimdiden gelecek sezonun kadrosunu kurmak üzere kolları sıvamış durumda. Sarı Kırmızılar yine büyük transferler yapmaya hazırlanıyor. Bununla birlikte Mecidiyeköy projesinden elde edilen gelir, Florya için yapılan proje ve tesislerin Kemerburgaz'a taşınma süreci de Galatasaray'ı maddi açıdan düzlüğe çıkaracak gibi görünüyor. Mertens'in de son durumu belli oldu. Diz iç bağlarındaki sakatlık nedeniyle Kasımpaşa mücadelesinde takımını yalnız bırakan Mertens'ten kötü haber geldi. Belçikalı futbolcunun bu hafta Konyaspor karşısında da kadroda olmayacağı öğrenildi. otuz beş yaşındaki tecrübeli futbolcu bu sezon yirmi iki maçta altı gol ve üç asistlik performans sergilemişti. Galatasaray'da da Muslera süper döndü. Galatasaray'ın yaşayan efsanesi Muslera beş Şubat'ta oynanan Trabzonspor mücadelesinde ayağından ciddi bir sakatlık geçirdi. Yaklaşık bir buçuk ay sahalardan uzak kalması beklenen Uruguaylı file bekçisi otuz dört gün gibi kısa sürede tamamen iyileşip sahalara döndü. otuz altı yaşındaki kalecinin iyileşme sürecinde yoğun bir şekilde çalıştığı öğrenildi. Bu süre içerisinde havuzda güçlendirme çalışmaları gerçekleştiren Muslera'nın hiçbir gün tedavisini aksatmadığı ve ekstra özveri gösterdiği belirtildi. Sakat olmasına rağmen ışıklarla reaksiyon çalışması yapan Muslera bu şekilde de formunu korumayı başardı. Tecrübeli eldiven Kasımpaşa mücadelesinde sarı kırmızı formasına kavuşurken kalesine gelen iki şutta da geçit vermedi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.